Ecobor ailesinden herkese merhaba. Ben Yüksek Ziraat Mühendisi Emir Ali Bulut. Bugün İzmir Menemen'e bağlı Türkelli Mahallesi'ndeyiz. Çok değerli üreticimiz Rüştü abinin yanındayız. Şimdi önce Rüştü abiyi tanıyalım. Daha sonra Ecobor'la nasıl bir uygulama yaptı, nasıl tanıştı onları öğrenelim. Evet Rüştü abi, önce seni tanıyalım.
Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ben Ecobor ailesiyle iki bin yirmi iki yılında tanıştım. Uygulamada uygulama yaptıktan sonra gayet memnunum. Ee, zeytin ağacı, meyve ağaçları, meyve sebzede de kullandım.
Nelerde kullandık Ecobor'u? Peki ne gibi sonuçlar gördün Rüştü abi? Onları da paylaşırsak üreticilerimizle.
Ee, uzamada birer karıştan, yani iki karıştan fazla sürgün aldım.
Sürgün
Sürgün demek biliyorsunuz.
kesinlikle ilerleyen için.
İlerisi dönem için göz vermesi, zeytin vermesi, ürün vermesi. Ee, o faydaları gördüm. Gayet de güzel, memnunum.
Ki meyvelerde, diğer kullandığın ürünlerde ne gibi farklılıklarını gördün?
Dediğim gibi yine sürgünde fayda gördüm. Zaten sürgün az önce de konuştuk. Ee, gayet memnunum her ikisinde de. Meyvede, zeytinde, sebzede. Bu alanda Ecobor ailesini tanıştığım için çok memnunum.
Biz de çok memnunuz bize güvenip de ürünümüzü kullandığınız için. Zaten bundan sonraki süreçte de Rüştü abiyle uygulamalarımıza devam edeceğiz.
Evet.
İnşallah. E, peki Rüştü abi, buradan diğer üreticiler için özellikle Ege bölgesi ve İzmir'deyiz, göbeğindeyiz, incisindeyiz. E, diğer üreticilere tavsiye edeceğiniz şeyler neler olur Ecobor'la alakalı?
Valla diğer e, ilaçları kullanmanın hiçbir manası yok. Önce Ecobor ailesinde tanışsınlar ve e, uygulasınlar, görsünler.
Çok teşekkür ederiz bizi ağırladığınız için özellikle.
Biz teşekkür ederiz.
Siz değerli üreticilerimizle daha detaylı bilgi almak için bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilir. Orada bulunan irtibat numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.